Çetin Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydınlar.
Günaydın, Safranbolu'ya selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Safranbolu'yu biz hep safranıyla, çavuş üzümüyle tanıyoruz ve elbette o tarihin vücut bulmuş şekli Safranbolu evleriyle tanıyoruz. Karadeniz'in şirin kenti, şirin ilçesi. Ama bu kez damak tadımıza hitap edecek çok güzel bir projeyle bizlerle buluşturdunuz Safranbolu'yu. Öncelikle bu süreci bir dinlemek isteriz. Çünkü permakültür son derece önemli. Kaybolan bu tür değerlerimizi, bu tür çeşitlerimizi tarımsal üretime kazandırabilmek hakikaten önemli. Öncelikle sizin şahsınızda emeği geçen herkesi kutlayarak buyurunuz, neler söylersiniz?
Efendim ben de korumacılıkla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Safranbolu kent ölçeğinde korumanın mimarı 1975 yılında alınan bir kararla mevcut olan bütün bir şehir kayıt altına alınmış ve bu alınan kayıtta alınan çeşitli radikal kararlarla günümüze getirmişler.
Evet.
Tabii son 10-15 yıllık süre içerisinde turizmin ilçede tamamıyla artması korumacılığın nedenli doğru bir karar olduğu ve geçmişin 17. ve 18. yüzyıl geleneksel Türk Osmanlı yaşantısının günümüze aktarılmasının gelecek kuşaklara aktarılmasında çok önemli bir unsur olduğumuzu karşımıza çıkartmış bulunmaktadır. Bizler de Tarım Teşkilatı olarak bu misyonun bilincinde hareket ederek ilk önce isterseniz birazcık daha konuyu geriye alarak safrandan başlayalım.
Evet.
Safran konusunda bir çalışma yaptık. Ülkemizde safran 1900'lü yılların başlarında 10 ton civarında yetiştirildiği kayıtlarımızda mevcut iken 2000 yılların başına geldiğimiz zaman elimizde hiçbir çok küçük alanlarda birkaç dönümlük bir alanda sadece 100 gram 200 gramlık bir üretim alanıyla karşımızda bulunmaktaydı. Biz bunu koruma altına aldık. Bu konuda bir dizi projeler hazırladık. Bu projede hem bakanlığımız hem il özel idare finansmanımız hem de vakıf bütçemizin kaynaklarını kullanarak yapmış olduğumuz çalışmalarda bugün arzu ettiğimiz sonuca gelmesek de yakın ölçüde en azından safranın ülkede tanınması noktasında Safranbolu isminin safranla yine özdeşmesi açısından misyonumuzu yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda yine Safranbolu safranına biz bir patent aldık, coğrafi işaret aldık, menşe işaret aldık. Esnaf odamızla beraber yine bunu da çalışmalarımızın bu doğrultuda verimli olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında ikinci olarak çavuş üzümümüz var ama ben öncelikle Maniye'ye geçmek istiyorum.
Buyurunuz.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın 2011 yılı sosyal ve mali projesinin açıklandığı zaman biz ekip arkadaşlarımızla beraber yapabileceğimiz çalışmaların yine koruma ölçeğinde olması kanaatine vardık. Bizim buradaki maniye domatesimiz aslında maniye kelimesi üzerine durmak lazım.
Evet.
Bundan 20-30 yıl önce Buradaki bütün domateslerin hepsi Maniye adıyla alınırmış. Yani sadece bizim bu yerli domates has değil. Safranbolu merkezi bunu bu şekilde bir isimlendirmiş. Ama tabii bu yerli domates zaman içerisinde üretimi tamamıyla kaybetmiş.
Evet.
Tabii yani burada haberde her ne kadar bir teyzemiz de var desek dahi aslında durum her köyde küçük alanlarda da olsa böyle küçük çıkımlarda sakınan birkaç tohum şeklinde mevcut olan bu tohumlar üretiliyor. İşte pazarda belki çok da az olsa yer bulabilmekte buluyor idi. Bizler bunları daha böyle bir toplumsal amaca yaymak amacıyla bir proje hazırlayalım dedik. Ve bu projede eğitim amaçlarımız ön planda olsun istedik.
Evet.
Bu kapsamda ilk önce köylerimizi dolaştık. Yapmış olduğumuz küçük anketler oldu çiftçilerimizle. Ellerindeki tohumları yine biz bunları belirledik projeye başlamadan önce.
Evet.
Bunların yine bir kısmını bizim Doğu Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitümüz var, bağlı bulunduğumuz ilçe müdürlüğümüz olarak.
Evet.
Onların yine gen havuzuna gönderdik belli bir miktarı yapmış olduğumuz tespitlerle. Ve eğitim içerisinde eğitim amacı ön planda olan bu projemize başladık. Çiftçilerimizden almış olduğumuz bu tohumları belli alanlarda yine deneme parselleri oluşturularak bir önceki sene tabii 2010 yılında almış olduğumuz arazide yapmış olduğumuz fenolojik gözlemler ile işte efendim nedir?
Evet.
Bunun iki ayrı tipi var. Bir pembe ayrı tipi var, bir de kırmızı ayrı tipi var.
Evet.
Bunları belirledik. Bunları küçük parsellerde üretimini yaptık. Bunların tohum aşamasında ve fidan aşamasında ayrı ayrı denemelerinde bulunduk. Ki yapmış olduğumuz her çalışmayı da kayıt altına aldık. Elde etmiş olduğumuz bu fideleri de 9 köyde deneme parsellerimizde yetiştirdik.
Evet.
Tabii burada 45 çiftçimiz eğitimden geçti. Bu Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı literatüründe görünen diyeyim. Ama bunun haricinde bu köylerimizde büyük köylerimiz var burada 2 tane.
Evet.
Bütün köy öğrencilerimiz, köy okulunda okuyan öğrencilerimiz, artı yine bu köylerde yaşayan vatandaşlarımız da bunlara ilgi gösterdiler. Onlarla beraber ortaklaşa yapmış olduğumuz bir çalışma oldu. Yapmış olduğumuz ve almış olduğumuz bütün kayıtları biz bir kitap haline getirdik. Bence bu da çok güzel bir nokta oldu.
Çok önemli. Evet.
Tabii gelecek kuşaklara aktarılması açısından. Onun haricinde yine bir belgesel tadında bir film çektik. Yine yani Safranbolu'nun korumacılığını ve işte Maniye ile bağlayan çiftçilerimizin de içeride olduğunu 16 dakikalık bir film. Biz onun da çok güzel olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
En azından kamuoyundan çok güzel bir destek buldu. Ve çiftçilerimizi bu konuda çevredeki olan yerlere, gezilere götürdük. Sonuç olarak projemiz 2011 yılının mali destek kapsamında yapılmış olmasına rağmen 2012'de tam hayata geçen bir projeydi.
Evet.
Ama inanın hem Safranbolu'da hem Karabük'te hem ulusal Medyada çok güzel bir yer buldu, çok güzel bir teveccüh buldu.
Evet.
Dışarıdan arayanlar, efendim bizden tohum isteyenler, fide isteyenler bir hayli fazla.
Bu konuda destek verebilecek misiniz? Projenin ilerleyen safhalarında özellikle fide ve tohum kısmı olacak mı? Böyle bir destek verilecek mi? Hem diğer yörelerimiz için hem de ilçe genelinde ya da il genelinde.
Şimdi bizim şöyle söyleyeyim, bizim hem tohumla ilgili hem de fide ile ilgili ayrı bir yönetmeliklerimiz var.
Evet.
Yani bununla ilgili eğer ticari olarak bir faaliyet yürütmek isteyen kişiler varsa ilgili yönetmeliklerimiz doğrultusunda ilk önce bizden gerekli ruhsatları alıp bu konuda yapılabilmesi lazım.
Evet.
Bizim kurum olarak böyle bir misyonumuz yok. Ama biz arzu edenlere, küçük çaplarda böyle merak edenlere 5-6 tane tohum, geçen sene için söylüyorum ben.
Evet.
Çünkü şu an için elimizde tohum yok. Hani böyle küçük çaplarda elimizde olanlardan verdik, devam ettirsinler gibilerden. Ama dediğimiz gibi bu büyük çaplar ticari amaçla ancak burada birilerinin bu konuda ruhsat alarak üretime başlamasıyla olacağı kanaatindeyiz.
Evet. Evet.
Maniye'den bahsedeyim isterseniz biraz da kısaca.
Buyurunuz. Evet.
Maniye bizim bu Anadolu'da yetiştirilen bu eski yerli domateslere çok benzeyen bir hususları var. Ama bizimkinin aromasının ve kokusunun biz çok daha fazla olduğunu teyit ettik. Bilmiyorum, belki bu bizim kendi düşüncemiz. Etli ve dolgun bir yapıda.
Evet.
Koku, tat ve kendine has bir aroması var. Pembe veya kırmızı renklerde olabilir ama bizim Safranbolu ölçeğinde genelde kırmızı formları var.
Evet.
Kıvrımlı yapıda ve oldukça iri büyüklükte olabilmektedir. Biz yine fenolojik gözlemlerimizde bir ürünü tanımlarken, bu maniyemizi tanımlarken minimum 300 gram ağırlığın ve maksimum da 1 kilogram ağırlığını baz aldık ki 1 kilogram ağırlığında da bir meyve olabilmektedir.
1 kilograma ulaşabiliyor.
Bizim tabii tabii 1 kilograma ulaşabiliyor.
Evet.
Çok iri yapıda da olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama tabii ortalama 300-400 gram ağırlığında diyebiliriz.
Evet.
Şimdi bunun normal üretim sezonu bizim domatesten normal yapıştım domates çeşitlerinden vejetasyon süresi birazcık daha fazla, birazcık daha uzun sürüyor.
Evet.
Bunun tek bir dezavantajı bizim gördüğümüz meyve tutumu biraz az. Bir de raf ömrü çok uzun değil yerli domates olarak.
Raf ömrü uzun değil. Evet.
Evet, yani biz meyve tutumunu artırabilmek amacıyla işte çiçeklenme döneminde olan suyu tamamıyla kesmeyi üreticilerimize tavsiye ediyoruz.
Evet.
Meyve tutumunda suyu artırıyoruz. Tekrar ikinci salkımlarda bir miktar daha düşürüyoruz. Bu şekilde Verimi artırma çalışmalarımız da var diyebiliriz.
Bu şekilde devam edecek.
Evet.
Peki yeni bir ürün müjdesi var mı Safranbolu'dan, özellikle geleneksel unutulmuş?
Şimdi
Maniye artık yolunu buldu ve bir şekilde artık bu üretim devam edecek.
bence evet. Evet.
Çiftçilerimizin ilgisiyle artacağını düşünüyoruz. 400 ton gibi bir hedefleme vardı. Umut ediyoruz bu çok daha fazla rakamlara, seviyelere de ulaşacaktır. Yeni ürün müjdesi var mı yine?
Evet. Biz bu sene Batı Karadeniz Kalkınma Ajansımız tekrar bir ilana çıktı.
Evet.
Bu hafta itibariyle son biz başvurumuzu yaptık. Bağını Koruyan Çavuş ismi altında projemizin yeni ismi.
Evet.
Şimdi bizim burada 4 tane ayrı çeşidimiz var.
Evet.
Biz 3 üzüm çeşidimizi baz aldık. Ankara Üniversitesi'nden emekli hocamız Profesör Doktor Hasan Çelik hocamız bizim buralı kendisi.
Evet.
Onun himayelerinde yapmış olduğumuz bir çalışma, bağcılık çalışmaları. Bağcılık burada çok eski zamanlardan beri devam eden bir kültür.
Evet.
Bizler hemen hemen her yıl Eylül ayında yapmış olduğumuz bağ bozumu şenlikleriyle üreticilerimizi teşvik ediyoruz. Bu bağ bozumu şenliklerinde de aynı zamanda bir üzüm teşvik müsabakası yapıyoruz. Bu da çiftçilerimiz arasında tatlı bir yarış oluyor.
Evet.
Şimdi bizim 3 adet ürünümüzü baz aldık biz.
Evet.
Biri normal Safranbolu çavuş üzümü, bu diğer çavuş üzümlerinden farklıdır.
Nedir farkı?
Biz bunun içinde coğrafi işaret olarak patent enstitüsüne başvurduk.
Evet.
Birazcık daha iri yapıdadır. Kabuku daha incedir. Çekirdekleri daha küçüktür. Ve inanın çok gevrek ve farklı bir tadı vardır. Şimdi Türkiye'de aşırı duyulan Bozcaada çavuşudur.
Evet.
Bozcaada çavuşundan daha iri, daha ince kabuklu ve daha sulu ve daha gevrektir. Biz inşallah patent çalışmalarımızı tamamladıktan sonra bunu kamuoyuyla da paylaşırız.
İnşallah.
Bunun haricinde kömüş memesi üzümümüz var.
Biz, evet. Evet.
Bu hatun parmağı üzümüne benzeyen üzümdür, siyah renkte.
Evet.
Bir de çiftlik üzümümüz var bizim burada. Çiftlik üzümümüz de normal misket büyüklüğünde, sulu gevrek ama raf ömrü kısa bir üzüm çeşidimiz.
Evet.
Biz bunların üçünü koruma amaçlı ve aynı zamanda iyi tarım uygulamalarında içine alan bir proje.
Evet.
Bununla ilgili yine bölgemizdeki bağcılık açısından da yine ilaçlamaları en aza indirmek amacıyla bir tahmin ve erken uyarı sistemi de kurmayı düşündüğümüz bir proje.
Çok güzel. Bu projelerin, evet.
Valla ajansız
Bu projelerin de detaylarını bekliyoruz. Öncelikle hayata geçsin. Başladıktan sonra da yine duyurma noktasında, paylaşma noktasında ekranımız, mikrofonumuz sizlere açık. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ayvalık.
sağ olun.
Var mı son bir mesajınız?
Ben teşekkür ediyorum. Daima üretelim diyorum. Türkiye için üretmek önemli.
Kesinlikle.
Her zaman üretimden yana olmalıyız diyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Safranbolu'ya selamlar, sevgiler gönderiyoruz biz de.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Sağ olunuz.